Oynuyoruz. Geçen gün oynamıştım. Aha doğru. Ben abi var şimdi. Bizim adam Valorant oynuyor. Neyse. Biz işimizi de oynayalım. Merhaba abi. Evet arkadaşlar, hemen şuradan görenler. elli tane şey ya, öf. Oo, bu ne bu? Of mis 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 mis. Bugün çift hesaplaşma atmalıyız görev belirine. Tabloyu gideceğiz iki. Of, ücretsiz destansı hediye. Gelmiş. Aç. Destansı. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey gelsin. O da iyidir. beş yüz bir şey değil. Hadi. Aç. Ne geliyor? Düzgün bir şey gelsin. Bak düzgün bir şey gelsin. Heh, bu da iyidir abi. Bu da iyi. Tamam güzel. Bu da iyidir. Sıkıntı demiyorum. altmış gibi bu da iyidir abi. Günlük yedi şu büyük. Yani iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Oynuyoruz. Ama ilk önce bizim yapmamız gereken şey tabii ki de görevimiz nelermiş bakmalıyız. Görevlere geçti, geçti, geçti. İle görev var. dokuz kez dokuz. Bir takımda altı maç yap. Hmm. Sezon görevleri. O ne görevleri? Özel görevlermiş. He. Değil mi? Tamam. üç üç altı dokuz. Demek ki üç açar. Hadi. dokuz maç atmaya gidelim. Hadi. dokuz maç atacağız. Hadi. Kaybetme ya da kazan, ikisinden biri. dokuz tane maç atmalıyız hızlı bir şekilde. Bir ile çift oyunda. Aslında şey de oynayabilirim ya. Bir de şeyde çok iyi kasarsın onu. Bir gidelim. Şu karakter bende vardı, çok güzel bir... <laughs> Adam parayı yüklemiş. Orada. Yükler sizi görüyorum. Geliyorum o tarafa. Ya şu bir indi aşağı. Nereden çıkıyor şu arıları bir merak ediyorum ha. Arkasından çıkıyor da arkasında kovan mı taşıyor adam bu? Ben öyle zannediyorum yani. Yani yine taşımasa o zaman niye böyle bir şey yapsın ki?
Hmm. Doğru. El Primo is hero. El Primo. Dur abi, dur abi, sakin ol. Aferin. Al onları sen. Yapıyorsun bu sporu. Al sen şunu. Güzel. Şunu al. Yaptık sporu, evet. Yapıyoruz sporu arkadaşlar. Yapıyoruz arkadaşlar. Ya bunu oynay oynamayacağım bu arada. Şimdi bunu oynamayacağım. Oha. Bir tane bir de Ender. Hiçbir şey yok. Geldi güzel. Bu da iyiymiş. Destansı. Bak. Bu da iyidir. İyidir. Sağlam iyidir. altı yüz yirmi. Evet. Çift hesaplaşma oynamayacağım çok şey. Bununla ne iyi gidiyor biliyor musunuz? Soygun değil de knockout da iyi gidiyor ya. Knockout çok iyi gider. Hadi knockout atalım ya. Knockout da çünkü çok iyi yargı dağıtıyor. Şey var ya, bir anahtardan sonra güçlü bir atıyor ya. Şu o en iyisi. De eski benim şey vardı. Özel gücü. Haritanın ortasına gitsin. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşmada. Öf, yargı dağıtıyor. Onu bir atıyor bilirsiniz siz. Bir yargı dağıtıyor. Ana anayım. O yargı dağıtma, o yargı dağıtma değil. Al bunu. Yemedi. Al bunu. Ya. Ama bence çok iyiydi o, o eski bin. Şimdiki daha küçük hasar veriyor ve her şey çarpıyor. Öbürü hiçbir şey çarpmadan bile üf. Yani en iyi hasarını bile verebiliyordu. Al sen şunu. Aferin. Şunu al. Bak çok kötü bu. Önceden etrafta dönüyordu full. Bir... Eskiden çok iyiydi. Dur kazandık. Ya biraz daha iyi. Tabii. Birinci saniye. Tekrar oyna. Yani neyse, yapacak bir şey yok. Orada üç dakikada iki maç atmak yani iyi. Hadi bakalım. Huh. Huh dedi, T L dönüş. Ya şöyle abi, aksiyon bir oyun olacak tamam mı? C, C T neydi onun adı? Bak değil git ya. Heh tamam hadi şükür. Ölümsüz gibi bir şey oluyor vallahi. Ya biliyorsunuz sanki onun birinci. İşte buradan mı geliyor? Alırız, alırız. Bak aldık şu anda, aldık şu anda. Hadi. Evet aldık o. Aldık. Çok güzel. sekiz, öf deli. iki ma bir oldu. Kaç oynasın? dokuz. sekiz maç daha atmamız lazım. Şu anda bir tane daha bastık. yedi tane yani başlayacağız. yedi kere basacağız.
Be cool.
Anladık, be cool.
Şurada bir pusarsın tamam. Dünyanın en iyi hasar verirsin abi. Şurada bir pusuyorsun. Hop bak öldü. Ya bu da. Bu da dibinden bir hasar veriyor yani çoğu şey. Ya bebeğim.
Sugar and spice.
Kim diyor bunu ya? Ben karşı takımdaki diyorum. Attım gitti oraya. At oraya. At oraya. Hayır. Okan çok büyük. Boş. Boşa gitti dayı. Bir diğeri nerede? Diğer, diğerini bul, diğerini bul. Abi oradaymış diğeri. Tamam aldım. Aldım Mortis. Hadi devam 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 devam. Ulan seri yaptı. Evet arkadaşlar. Kaç maç kaldı? altı maç. Hadi tekrar. Tamamlayacağız bu görevleri. Let's. Şuradan gidelim. Gidin abla. Ha siz oradan mı? Gelin lan buraya. I am color there. Arkadan geliyor adam arkadan. Mortis arkayı kolla. Mortis, Mortis. Mortis sende bir sıkıntı var kanka. Evet adamın. Hadi al işte onu kanka. Alın işte onu. Al işte. Helal. Ulan adamlar ne kafası yaşıyor. Bir yazıklar olsun. Evet aldım. Bir çok ayağı hasar veriyor ya. Hadi arkadaşlar. Bak, alıyoruz. Alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Alıyoruz. Hadi ama. Hayır. Helal. Mortis. Of aldık ya. Ben göremedim o ayrı bir konuda. Benim şimdi öldürüyorum mesela. Oha seri yaptım lan. on seri yaptım beş alıyorum. Nasıl bir olay? Hazıra bas hazıra. Takımın oyuncuları üç üç. Erhan, Arda, Erik. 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 Abi bir de takılmasam orada. Sen benim bak internet.
Orada pusuyor bunlar. Kim ne dersin dayı? Pusmayın işte oraya. Niye pustunuz şimdi siz? Pusma sebebini söylesen şu anda. O sebebi yok adamların ya. O kadar iyi oynuyorlar. Ya. Senin ben Edgar gibi. Edgar gibi. Edgar gibi. Su gibi. Evet, ultili baba. Ultili bir geliyor şu anda. Ultiliyim. Ultili. Ultili. Dayı ne yapıyorsun ya? Kafayı mı yedin sen? Al şunu siz. Al lan bunu. Al lan şunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Hayır. Tamam güzel. Şurada bir tane var. Dikkat. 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 Alırsın. Alamadı. Alırsın onu. Aldı. Şükür. Ama çok iyi bir şey verdim orada. Of. Kaç kere daha açmamız lazım? beş. dört kere daha. Hadi. dört kere daha. dört kere daha. Hadi dört kere daha. dört tane daha maça gidiyoruz. Hadi bakalım. Yani aynı takımda da oynamak bilemedim ben. Bekleyeceğim işte, takım yok. Ha? Ha? Alamadılar lan. Of, alırsın onu bir. Hayır. Bir. Hayır. Dedim sana bir. E sonra? Onu alır o. Alsın yüklerini. Tamam alır. Hadi gidelim. Bana yokmuş lan adamın. Ay almış. Tamam. Hadi ben her zaman ileride biri gelecek diyorum. Hayır. Pusmuş. Pustu. Pustu. Alın ya oraya. Arayın. Alın. Aldım şükür. Nerede o adam? Orada mı? Alın onu. Alın onu. Aldılar. Yaşasın Niklo. Üç kaldı. on iki. Bir tane daha oldu. üç maç daha yapacağız. Hadi. Başarıyorlar. Hadi bas ya. Hmm. Hmm. Oh. Aynı takımla oynamak peki.
Be cool.
Cool. Bak gelecek oradan. Biri gelecek işte oradan. Biri gelecek oradan. Ya daha tabii sen düzgün şunları ver. Heh. Al onu. Alamadık. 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 Oldu mu? Yok olmamış. Tamam tamam. Oha bu.
Hadi saldırıya geçin. Hücum. Allah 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 Allah. Alırsın onu. Alın hadi. Arkadan. Dikkat arkadan. Arkadan dikkat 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 dikkat. Alın onu. Bir tane daha. Hayır, o onu gördüm. O benim. Saldırıya geç Mortis. Helal Mortis. Kaç kaldı? Kaç kaldı hadi. Kaç kaldı? Yedi. İki tane de basmamız lazım. Hadi be Mortis. Hala full öyle ya. Hadi. Ya kedi abi çok kötü ya. Adam
Let's go explore.
şehre atlayınca bile neydi on? Kediyi direkt öldürmemiz lazım. Kediyi direkt öldürmemiz lazım. Kediyi bulmamız lazım arkadaşlar. Kediyi bulun direkt. Kediyi bulun. Başka hiç kimseyi bulmayın. Kediyi bulun. Yoksa adam bizi... Abi kedinin ultisi olmaz lazım. Kedi çok büyük ultili. Altı da. Ne neydi şimdi? Kedi böyle. Orada nasıl kurtuldunuz lan hepiniz? Ya oraya girme kanka işte. Adam canını dolduruyor. Ya mal mal. Mal. Hakiki.
I won't like this.
Kız aklını yanında. Girdim buraya. Ne yapacağız? Böyle bekleyeceğim. Heh, geldim mi? Saldırıya geçin hemen. Ya o hiç bana bulaşmasın. Ben ona bulaştırmam. Ya gel adam. Hayır. Ha tamam. Birden kurtulduk geçtim. Birden kurtulursak benim için hayat umurumda değil. Hayır. Hayır. Hadi. Alın orayı arkadaşlar. Alalım arkadaşlar orayı. Hadi. Hadi. Aferin. Alın orayı. Evet. Helal. Helal. Hadi bir maç daha. Hadi hadi hadi. Hadi. Saldır saldır. Beraber beraber. Al orayı. Al orayı. Aldı. Hadi. Yavaşlık efekti verdik. Çok iyi. Bir daha. Yok olmadı. Geliyor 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 arkadaşlar geliyor arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Tamam aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Korkmaya gerek yok. Alırız orayı. Alırız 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 alırız. Tamam. Güzel canımız gitti. Alana alana alana. Gebersin. Oh tamam aldık. Uh. Ben niye böyle konuşmaya başladım? Uh, devam et. sekiz kupa beş güzel. Hadi son. Son maç. Hadi. Son maç son maç son maç son maç son maç. Evet evet. Hadi. Hadi kanka. Hay, çıkacaksan çık. Kafayı yedirdi bize ya.
Ha şükür. Tam böyle uyanınca. Kafa bir güzel oluyor arkadaş. Oo sekiz bit erkek. Hadi alalım. Öf erkek. Şöyle bir at şunu. Vurdu mu? Vurmadı. Vursun bir daha. Alalım. Hadi alalım arkadaşlar. Adamın ultisi dolmasın. Dikkat edin o bini. Hadi alalım. Hadi. Hadi. Anam. Anam. Tara geliyor. Tara tara. Hayır. Çok kötü Tara bu. Hadi ama bak kanka ota basma bak. Ota basma. Sonra ölüyor sonra. Ota basma. Hadi ya. Of. Hadi be dayı. İşimi uzatıyorsun lan şu anda benim. Hadi lan. Öldü işte. Arkadaşlar şu maç bitsin, ben size tekrar başlayacağım. Hadi. doksan ya. Heh şükür be. Kazandık. Lan en sıkıcı maçıydı o. Gerçekten hiç kimse vurmadı mı? Yanlış numara. Dur arkadaşım. Arkadaşlar durar mısınız? Tara orada mı? Tara orada mı? Tamam iyiymiş. Tara ölmüş. Oh adamlar kendilerini aldı. Kazandık şükür ya. Şükür. Kullan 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 kullan. elli. Çık çık destansı. Yani. Hadi. yüz. Bir de elli. Tamam. yüz yetmiş. Oha. dört bin mi? Yuh. Lan. <laughs> Ne kadar kullanmışsın? O kadar fazla oynadık ki maç. Kupa kastım yani. Bin kupa kasacağım şimdi. O on altını alırız. yüz on altı evet. Şunu al. Spike'ı bir yükseltelim artık. Aç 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 destansı. yirmi. Güzel. Şunu, şunu aç. Hadi aç aç aç. Bak. Ender. elli. yüz altı. Bir tane mi? Tamam. Uuu, destan güzel ne efsanevi. Ya Crow ya. İzdirdiğim benim ya. Oha. on beş maç atmışım ulan. on altı maçta. on Hı. İleride bir şeyler diyorlar. dokuz yüz yirmi beş. İleride on binde. <laughs> Şunu da gizemli veriyorlar. Şurada bak. Aslında şurada veriyorlardı karakteri. Oha lan, <laughs> en yüksek karakter oldu. iki yüz on bir. Kraldan düşmüş. Kral herkesten güçlü, güçlü oldu lan bu.
Don't call me honey.
Şunu kanka, senin bir hasar vermesi lazım.
Be cool.
Almaz. Şunları ben bir yediye kadar çıkarayım da. Tamam, altı da kalsın. dört değil. Sen bir yüksel beşe. Sonra buradan altı yüksel. Tamam, sen altı oldun. yedi, altı. Güzel. altı, altı, altı. beş olma sen. Sen yüksel. Ulan. dörtte kalmıştık. sekiz, altı, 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 altı. Ne kanka şunu yükselt ya. Adam altta kalmış. dört, beş. Yok. Şu anda bayağı bir yani yükselttik. Şu anda bunların hepsi on beş kupa yapmayı. on beş kupa yapalım hadi. on beş kupa yapalım hepsini. Sen artık knockout olma kanka. Sen burada avcılık ne lan? Ee, anladım bak. Ama biz onun yerine başladık. Bir maç atalım. Oraya illa King. İcareti. İcareti. Ver abi hasarları ver. Ver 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 ver. Öf deli hasar veriyorum ya. Şu dünyanın en iyi karakteri bir ya. Hasarı çok yüksek. Hayır. Koşun. Atın onu. At bana, at bana. At şunu. Pi. Gel buraya. Hayır, arkadan arkadan hücum. Hayır. Hayır. Almasınlar. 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 İstemem. Ben ne ben ne ben ne.
Oh, did I smell tuna?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kafayı yedi herkes. Of güzel hasar. Oradan bir hasar daha. Güzel, çok güzel. Hayır, gole gidiyor, gole gidiyor, gole gidiyor. Gole gitti ya. Ciddi gole gitti. Arkada duracağım ben ya. Al şu hasarı. Al hasar ver, hasar, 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 hasar. Hasar ver, hasar ver, hasar ver.
Hasar yok, vermedik. Veremedik. Al al, kullan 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 kullan. Hadi bak, gelmiyor dersin oraya. Uzaklaştır topu. Ya topu uzaklaştır diyorum, adam pas veriyor ya. Dünyanın en saçma şeyi. Al oradan hasarını. Ya ben ne yapayım ya.
I feel like
Al şu hasarı. Aferin. Girmesin o gol. Aferin. Atalım hadi. Helal. Helal. Kaleden çıksın o. Kaleden çıksın. Kaleden çıksın. Abi hadi la. Adamlar zaten önde. Tamam, gidiyoruz. Gidiyoruz. Orayı almalıyız. Hadi. Hayır, şu top adama geçmiş. Tamam, ben buradayım. Sıkıntı yok. Tamam, oradan devam et. Güzel güzel güzel. Geçirmeyin topu. Geçirme topu. Geçirme topu. Geçirmeyin topu. Geçirmeyin topu. Geçirme şu topu kanka. Bak adam oraya gitti. Pas alsa gidiyoruz. Ha şükür. Beraberlik.
I feel like the queen bee.
Al. Hasar ver. Hasar ver. Full hasar veriyorum ben şu anda. Full hasar. Hasar oyna. Hasar oyna. Hasar oyna. Al hasarı. Hasarı verdik. Hayır. Gitti oradan. Bak abi, oradan bir üstüne adam bizim üzerime tam oluyor. Ya adam yıka yıka gidiyor ya. Yıkıyor adam. Güzel. O altı kişi oynuyor kanka, dünyanın en iyi hasarı. Neyse, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.